Bu arada.
Evet ama işte video bulamıyoruz. <laughs> Çekecek bir şey.
Yapacak bir şey yok. Oha oğlum adam feci pro lan.
Pro olsaydı bunu benden önce yapmış olurdu. <laughs> Patatesin de kendi patates değil o kurabiye acıkınca yemek için aldım.
O patatesi yere bırak. Hmm, tabii o yüzden mi sihirli?
Evet. <laughs> Aman be yeter, kendi topunu patladı ya.
Salak.
Ne kadar gemi ortadan ikiye ayrıldı. Bana ne, Eren ezikti. Eren'le savaşmak daha kolaydı falan. <laughs> Haksızlık yapılıyor falan.
Hadi biz buradan yerimize geçelim ve savaşı seyredelim.
Sadece bir topum kaldı. <laughs> O da top.
Artık yok. Ha tamam var. <laughs> O top da benim falan.
Gel ve benimle savaş evlat gel.
Salak. Amacın. <laughs>
<laughs> Topun deliğine ben girersem beni de fırlatır mı?
He öyle bir şey olmadı bir kere Ege. Aa.
Ben deneyeceğim, topun deliğine kendim girersem beni fırlatır mı? Evet.
Geçen videoda denedin.
Ama oraya kadar gitmiyor. <laughs> Ama Survival'da hiç denememiş. Aa yine Iron ya. Ben Iron seti tamamlayacağım bu gidişle.
Sarmıyor. Patates. Oh. Ya yuh artık be.
E, Pro. Allah Allah.
Tamam.
Gitmiş Pro ile kapışıyor.
Neden beni seçtin ki? Rezil oldum çünkü.
Yani Ege ile de. E aslında Ege biraz daha iyi oynuyor yani düşünürsek. Ben kendi toplarımı patlatan bir insanım.
Biraz daha mı? Senden bayağı bir iyi oynuyorum. Ben buraya bir bayrak inşa ettim.
Ya Ege be. Döveceğim bak.
Oğlum bütün toplarım gitti, ne yapayım?
Bitti mi?
Evet.
Hepsi mi?
Evet.
Hadi Can, bunu başarabilirsin. Oo.
Hadi beni patlatana kadar bu savaş bitmeyecek.
Balon ister misin?
Yani olduğum bile sürekli Ender Pearl atarsam ölür müyüm? Hayır bayrak. Ne yapıyorsun çocuk? Oha Eren neredeyim? T N T'nin içine girdim.
Suikast açılmıştır.
Açılmış mıdır? <laughs> Kendi kendime suikast ettim.
Suki, Suki Asi almışım lan. Suikast yerine Suki Asi.
Neden uçuyorsun?
Niye uçmayayım evlat, ben şeyim. Oğlum ne yapıyorsun?
Ben değil.
Hayır patlatma değil, suikast lan, öyle değil. Sen yanlış anladın. Ama onlar benimdi. El yerimi ele geçirdi.
Ben öldüm. <laughs>
<laughs> Salak. Balon isteyen.
Güzel.
Hepsi öldü.
Ama balonlara nasıl yaparsın? Onu sadece
Oley, tavuğun teki de patlıyor. Öldü.
tavukları patlatma. Sonra B F çıkın bize ne der falan. Gece yapsana bir. Sıfır gece mi Eren?
Tarif gece yazdım, olmadı, tamam mı?
kırk bin yap. kırk bin. Ben burada artık masum masum oturuyorum. Adam patlattı. Hala yatamıyoruz.
Hı.
Bir daha. Heh. Yine olmadı. Oley.
Tamam, ben yaptım. Ya.
Oley. Böyle en üste kadar <laughs> çıkabilir miyim?
What the f...
Adam orada bana <laughs> saldırmaya çalışıyor. Ben burada nelerle uğraşıyorum.
Sen orada nelerle uğraşıyorsun?
Evet. Burada.
T N T'lere bir zarar gelelim. Artık zarar.
Ege. Kaybettiğini kabul ediyor musun?
Suikast açıldı, gelip sana kutsal kurabiyeyle dalabilirim.
Hayır, dalamazsın. Onunla dalamazsın.
Ama kurabiye falan. <laughs> Tamam hadi kurabiye yasak olsun. Sadece ya!
Zırhını atacağım, gel.
Hayır ya, beş tane de iron vardı. Ne beş? dokuz, on tane iron'um vardı benim. Şimdi bir tane de diamond setim vardı. <laughs>
<laughs>
Sonra bir sürü T N T'm vardı. Name tag'im vardı. <laughs> Tavuğum vardı.
Aa.
Tavuklara işkence yapıyoruz. Hayır.
O bunu seviyor bir kere falan. O azgın bir tavuk falan.
<laughs>
Can hadi şey, Ege seni öldürebilir yani, survival'a geçeceksin. Hani şu andaki tek savaş yani.
Aynen. Gelip gelip şu an seni kılıçla katledebilirim evlat.
Evet, kılıç bölümü açılmıştır falan.
Kılıç yapayım.
Suikast, Suikast açıldı.
Kapı kapanmış. Bu geminin gizli bir yerlerinde chest var.
<laughs> Götünde falan.
<laughs> Bu chest'in yerini herkes biliyor falan. Bu pusula nereyi gösterir? Ben bu pusulanın ne işe yaradığını hatırlıyor musun?
Hmm. Evet. <laughs>
Dın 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 dın.
O pusulayı en iyi ben kullanıyorum ya.
<laughs> Pusulan var ya.
Dın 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 dın.
Ne yapıyorsun?
Ne?
<laughs> Ne haber? <laughs> Adam game mode'da yalnız, haberin olsun. <laughs> O alev pusula. Şimdi.
Tamam, artık survival'da.
Hadi.
Niye hiçbir şey yazmıyorsun evlat? Kazandın işte. Yani suikast açıldı. Ege o pusulayı yere bırak.
Hayır, o pusula benim. Onu elimden alamayacağım. Yumruk. Yumruk, yumruk. Ay. Geri gel.
Lan Ege pusulayı bırak diyorum.
Tamam, sakin ol, attım. Saat ne işe yarıyor peki? Ama adam yine creative'e geçti.
Tamam ya, böyle bölümü bitirelim mi? Ya, eğlenceli miydi sence?
Hayır.
Bence de bok gibi bölüm yaptım sayende.
Hadi yakalım şimdi bunları. Tam pusulayla oynamak çok eğlenceli.
Ya tamam tamam, survival'a geçin. Savaş başlıyor. Yalnız full diamond şekil ha.
Ama bak bunu yapma. Şey yani çekme, öylesine oynayalım. Bye bye.
Niye? Çekmek istiyorum. Hani böyle.
Çek.
Şu anda çekiyorum.
Çekme, durdur.
Yok oğlum, benimle kapışmayacağım.
Oğlum güzel olmadı, çok çirkin oldu.
Aynen. Sen hiç yazamamadın. Hep senin yüzünden falan.
Hadi başlayalım evlat.
Ya bu video yayınlansa mı sence Can Acar?
Hayır.
Hayır, sana mı sordum? Doğmadı mı olmadı mı? Hangisi?
Game Mode sıfırda mısın? Game Mode sıfırda mısın? Can. Game Mode sıfıra geç hadi, savaş başlayacak.
Hmm. Ya buraları olsun bence ya.
Başladı yani şu an.
Çünkü bir videoda demişlerdi. E, bir, yok ben hala izleyiciyim.
<laughs>
<laughs> Çok komikti lan. <laughs> Aa, sırf bu için bile video yükleyebilirim. Çok mükemmel.
Nereye gidiyorsun Can? Al gardını evlat al. Adam sharpness basmış.
<laughs> Acaba kim bastı?
Bana kutsal kurabiye kullanma hakkını verir falan.
<laughs> Hayır oğlum, ben öldürdüm seni.
Aa! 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 Kaçın kaçın kaçın.
<laughs> Ya Ege dur, pusula al da yardımı olur. Pusulaya sağ veya sol tıkla ışınlıyorsun.
Sana pusula yok. Aa!
<laughs> Ay tamam, kapatıyorum.
Neden?
Neyi? Yağmur yağıyor oğlum, yağmuru kapatıyorum.
Neden? Küçük.
<laughs> Adam odunla daldı.
Hey, odunuma laf edemezsin, tamam mı?
Mağara adamı.
Zeyn Müslüman bir kere hele. Nereye gidiyorsun? <laughs> Odunu hisset ha! <laughs> Redstone yumruk al.
<laughs> Hmm. Ege neredesin? Sana özel özel odun atabilirim. Ama canı attım. Al o özel odunu. Özel odun içindekilere bakınca görürsün. Adam yere koydu ya. Onun içindeki güç hiçbir şeyde yok. Adam yere odunu koyuyor ve galiba kreatifde olduğunu yeni fark ettim.
Game mode sıfıra geç.
<laughs> İki saattir.
Game Mode sıfıra geç yoksa asla aşağı inmem. Al.
Ben aldım onu Game Mode sıfıra.
Tamam o zaman geri inmeyeceğim. Hello, öleceksin.
Kütüğümü bana geri ver.
Hayır, sana küçük falan yok, o benim. Nereye bakıyorsun? <laughs>
Ne işe yarıyordu? Bir ara bu şimşek falan çaktırıyordu. Ben Herobrine geldi sanmıştım.
Haber. Oh.
<laughs>
<laughs>
Ege?
Git. Oha, ışınlandım yanlışlıkla.
Yukarı geldiğinde sana çok özel bir Blaze Rod vereceğim.
Bana ver. Ya yine ışınlandım. Kurtarın beni.
Değişik ya. Al.
Değişik. Yanlış söylüyorum. At bana.
Onun içinde Diamond Dish'ten daha iyi o. Ya saf ya.
Hayır, ona saf diyemezsin öyle söyleyeyim. Kurtuldum. Ay, yine mi suya geldin?
Bu videoyu çekelim sence? Koy, çekelim mi sence? Bu videoyu koyalım mı?
Çekmeyelim bence.
Tamam.
Yumruk, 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 yumruk. Evim var falan. <laughs> Ama savaşa devam etmek istiyorum.
<laughs>
Nereye gidiyorsun? <laughs>
Ben herkese kartopu atan bir insanım. Ve ben de barış yaptı.
Ne haber evlat?
Hmm, o zaman sana kutsal kartopundan verebilme hakkını kazandım. Sen git.
Yumruk.
Sen git.
Ya Eren.
Al evlat.
Oğlum ge- Creative'e geçme.
Şimdi creative savaşları falan.
<laughs> Ölüyordum.
Ben robot savaşı hiç oynamadım. Hiç ve beceriksizim. Lan! Hayır! Ne olacak lan?
Hayır.
Kutsal kartopuyla oyun olmaz. <laughs> Ben kartopunu çok güzel.
Hayır. Hayır. <laughs>
Bir dakika vurmayın diyor, adam gidiyor dalıyor ya. Aa, saat mi daldı?
Ne oldu?
Hayır dedi.
<laughs> Hayır.
Hayır git.
Ne haber evlat?
Hmm. Kapışalım mı? Hı, falan. <laughs> Aa, deşen adam.
Hayır. Hayır.
Tamam, adam ayrıldı. O direkt oyundan ayrıldı. Ee, tamam sen linkini at o zaman bana. Şimdi gemi savaşı oynayalım.
Ama ben gidiyorum şimdi.
İyi git. Daha var oğlum senin yarım saatin var.
Hayır, şimdi gidiyorum.
Gitme.
La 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 la. Öleceksin. Hepiniz öleceksin. Aa, Eren'i öldürdüm. Ne güzel. Eren beni yakalayamaz. <laughs>
Hala videonun devam ettiğini biliyor muydun? Hı.
Hayır.
Neyse. Evet arkadaşlar, ben burada videoyu bitiriyorum.
Bitmedi mi? Zaten bu videoyu koymayacağım.
Ya koyabilirim, bilmiyorum ya.
Ya oğlum kötü ya, çok kötü, çok kötü.
Koyalım ben. Ya istiyorsan ey alttaki yazıyı okusan istiyor musun?
Hayır.
Koyulmasını.
Ne?
Sen de demiyorum gerizekalı.
Hayır, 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 hayır.
Ben niye böyleyim? Ege okuyuver.
Neyi ben göremiyorum yani.
Ha. Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu bitiriyorum.
Ben kapatıyorum.
Belki bu videoyu şey yaparım, koyarım. Ee, bilmiyorum artık. Ee, evet. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Siz de bizle kapışabilirsiniz. Lan! Lan! Lan!